Kadar muhafaza ettiğin Kur'an hizmetinden neslimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Gözümüzü açıp yumunca bizi bize bırakma. Tevfik-i refik eyle ya Rabbi. Ahir akıbetimizi hayır eyle. Maddi ve manevi muratlarımıza nail eyle. Memleketimizi, milletimizi, alem İslam'ı harici ve dahili düşmanların şerrinden muhafaza eyle. Dostlarımızı aziz, düşmanlarımızı zelil eyle. Bu asıl necip milletimizi kıyamete kadar hizmeti Kur'an'da payidar eyle. Birlik beraberlikte daim eyle. Uhuvvet İslam şuuruna hissedar eyle. Ya Rabbi bizi İslam fıtratı üzerine yarattın, onu muhafaza eden kullarından eyle. Mükellefiye çağından bu ana kadar yaptığımız ibadetleri dergâh-ı ilahiyene makbul eyle. Noksanlarımızı ikmala muvaffak eyle. Tevbelerimizi tevbe-i nasuha tebdil eyle. Şu andaki tevbemizi kabul eyle. Ellerimizi boş çevirme. Üd'ûne estecib leküm buyuruyorsun. Ya Rabbi o ayeti kerime hürmetine ellerimizi boş çevirme. Sevgili Habibin senin lütfu kelamını müjde ediyor. İnne rabbekum hayyun kerimun izâ rafa'al abdu yedeyhâ yestahyi en yadâ sıfral had. Resulullah buyuruyor ki sizin Rabbiniz hayat sahibi, kullarım elini açarsa nasıl boş çevireyim? Müjde-i Muhammediye hürmetine, okunan Risale-i hürmetine ellerimizi boş çevirme ya Rabbi. Bizi de affeyle, ecdadımızı affeyle, şu memleket gençliğini Kur'an nuruyla tenvir eyle, Nesli Cedid halkasına ilhak eyle ya Rabbi. Bugünden ölünceye kadar maliyle, evladıyla, bütün imkanlarıyla, ihlası tamamıyla Allah yolunda hizmet edenlerden eyle. İnna Allah iştera minel müminine enfusehum ve emvalehum bi enne lehumul cenneh ayetiyle alışveriş yapan samimi kullarından eyle ya Rabbi. Son nefesimize geldiğimiz zaman oğlu kerime-i tayyibe-i münciye-i mübareke ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü kelimesiyle cümlemize hüsnü hatimeler ahsar müyesser eyle. Ya Rabbi şu ilahi ziyafet sofrasında, şu saatte nur dersinin neticesinde şu kelime-i şehadeti hafiz ismine emanet ediyoruz. Son nefesimizde tekrarını ihsan eyle ya Rabbi. İkram eyle ya Rabbi. Lütfeyle ya Rabbi. Bizi ondan onu bizden ayırma. Çünkü hayatın asıl gayesi o. Allah'ım o kapıyı bu kelime-i şehadete geçenlerden eyle ya Rabbi. Kabre vardığımız zaman el kabru ravzatun min riyazil cinan hadislerin müktezasında ahirete açılan ilk kapının cennete açılan bir bahçe kapısı bulmamızı nasip eyle. Münker ve nekir meleklerin suallarına inşallah Hafız-ı Ala ve Beyler gibi daha başkaları o makamda olmasak bile gene de nurun himmetiyle, ustadımızın himmetiyle, Resulullah'ın şefaatiyle gayet metin Rabbim Allah, dinim İslam, kitabım Kur'an-ı Kerim, bize gönderilen şu zat-ı muhterem şu ruhaniyeti Muhammed'e ümmetini karşılamaya tecelli ediyor. Benim peygamberim diyerek onunla kucaklaşanlardan, şefaat sofrasına iftar edenlerden eyle ya Rabbi.